Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sert zeminde, betonda, asfaltta oynanabilecek voleybol toplarını önereceğim. Geçen videomuzda sert zemin için futbol toplarını çekmiştik. Sizlerden gelen talepler üzerine bu sefer de voleybol toplarını çekmek için ekranın karşısına geçtim. Toplarımız çok fazla, 8 tane, hemen inceleyelim. Bu topları alırken öncelikle şunu unutmayın. Fiyat performans topu ve gerçekten de değeri edecek toplar olarak düşünün. Yani topun markasına bakınız. Topun markası ve kalitesi size yatıyorsa ona göre alırsınız arkadaşlar. Eğer kafanıza da yatmıyorsa düşük bütçenize göre de topları seçebilirsiniz. Hemen başlayalım. Sırayla sağ taraftan gidiyorum arkadaşlar. Evet, Voit SF100 voleybol topu. Bu top yapıştırma bir top arkadaşlar. Yani genelde benim tercihim dikişli oluyor ama yapıştırma toplar da uzun süre gidebiliyor sert zeminde. SF100 modeli. Bunların arkadaşlar bu topları, şimdi sayacağım topların üst modelleri de var. İşte SF100, SF200, SF300 derisine, astarına ve fiyatına göre değişiyor. Ona göre alırsınız. Ben size fiyat performans toplarını sunuyorum. Siz hangisini alırsanız ona göre bakarsınız artık. SF100 topumuz arkadaşlar 8 panelden oluşuyor. Dediğim gibi yapıştırma bir top. Pakistan'da üretilen ve güzel bir top arkadaşlar. Sert zemin için uygun mu? Gayet güzel, uygun, kullanabilirsiniz. Fiyatı da yaklaşık olarak 400 lira civarında uygun bir top alabilirsiniz bence. Okullarda kullanabileceğiniz yapıştırma top istiyorum diyenler için bence gayet güzel bir top. Evet, hemen ikinci topumuza geçelim arkadaşlar. Selex All Star. Biliyorsunuz bu top gerçekten de çok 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 kaliteli bir top. İnanılmaz bir top. Alırsınız, uzun süre kullanırsınız. Yırtılmaz, ondan sonra yüzeyi soyulmaz. Güzel bir top. Voleybol topların geneli 3 astar arkadaşlar. Poliüretan deriden yapılmıştır. Bunun derisi, bu da soft ama bunun derisi daha da soft bir deriden yapıldığı için arkadaşlar bence alabileceğiniz, paranız varsa alabileceğiniz en iyi toplardan biri. O yüzden Selex All Star'ı her zaman düşünebilir, başucunuza koyabilirsiniz. 18 panelden oluşuyor arkadaşlar. Soft, yumuşak bir derisi var. Okullarda öğrencilerin özellikle kolunu acıtmasını istemiyorsanız bunu kullanabilirsiniz ama yine de kol acıtıyor. Bunu söyleyeyim. Kol acıtmasını istemiyorsanız arkadaşlar mini voleybol topu alacaksınız. Bir tane örnek olarak getirdim. Onu da tanıtacağım birazdan. Evet, Delta'nın Sasa topu arkadaşlar. Bu top da poliüretan bir deriden yapılmış, delikli deriden arkadaşlar. Soft bir yapısı var. Gerçekten de güzel, yumuşak bir derisi var arkadaşlar. Bunların genel ağırlığı, bu topların genel ağırlığı arkadaşlar 260 ile 270-80 arasında değişiyor. Bilginiz olsun. Kimisi 268, kimisi 263. Bu kadar çok da önemli değil. Aradaki fark yani 2 gram için birbirimizi kıralım arkadaşlar. O yüzden önemli değil. Yine Pakistan'da üretilen bir top, 18 panel, gönül rahatlığıyla okullarda kullanabilirsiniz. Delta zaten bilindik bir marka. O yüzden istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Okullarda ve salonda kullanabileceğiniz bence güzel toplardan bir tanesi. Fiyat aralığı da yaklaşık olarak 300 ile 400 arasında gezmekte sitelerde. Evet, Delta'yı da geçtik. Sıra geldik Altis Liga. Bol çeşit yaptım bu sefer arkadaşlar. Çünkü soruyorsunuz işte, sürekli sorular geliyor. Hocam bu top nasıl? Sert zemine gider mi? Diğer topumuz nasıl? Bence bu toplar sert zemin için uygun toplar öneriyorum. Hepsini de alabilirsiniz. Fiyat performans topları çoğu. Altis Liga'da poliüretan deriden yapılmış delikli soft bir yapısıyla karşımıza çıkıyor. Mükemmel bir yapısı var. Benim çok hoşuma gitti. Sasa da böyle. Delta Sasa da böyle. Ben bu topların nedense çok hoşuma gidiyor. Güzel bir yapısı var arkadaşlar. Pakistan'da üretilen bir top. Bu topları da genelde 4-6 lapis arasında şişirebilirsiniz. Zaten topları fazla şişirdiğinizde öğrencilerimizin kolları acır. O yüzden mümkün olduğu kadar çok fazla şişirmeye bakıyorsunuz. Kriterlere uygun bir şekilde şişirin. 18 panel, yine dediğim gibi 268 gram ağırlığında bir top. Güzel bir top. Fiyat performans topu değil. Bir tık üzerinde bir top arkadaşlar. Yani 400 ile 500 arasında geziyor. Bunu da alabilirsiniz. Okullarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Size önereceğim toplar gerçekten de güzel toplar. Yani bu şey, yani beğenme meselesi kişiden kişiye biliyorsunuz. Zevkler ve renkler tartışılmaz ya arkadaşlar. Toplar da öyle. Bazen öyle bir dönüt alıyoruz ki kimisi diyor çok kötü bir top. Diğer arkadaşımız diyor ki inanılmaz güzel bir top. Yani bu da artık sizin kullanımınıza bağlı. Özellikle zaten voleybol toplarında bir şey olmaz. Bunu unutmayın. Eğer ki yerle, sert zeminle, sürtünmeyle, yani öğrencilerimiz ayakla çok vurursa toplara, işte o zaman sıkıntı yaşıyoruz. Diğer topumuz Starion. Yerli üretim bir top. Güzel bir top arkadaşlar. Soft bir yapısı var. Yine delikli. Bu topun daha öncesi vardı. O biraz daha derisi Voit'in derisine benziyordu. Şimdi deriyi artırmışlar. Soft ama biraz ağır gibime geldi. Yine kullanabilirsiniz. 260-280 gram ağırlığında. Belki de biz fazla şişirdik. Unutmayın, fazla şişirme de yapmayacağız. Özellikle soft derilerde fazla şişirme yaptığınız zaman top ağırlaşıyor.
Ondan da kaynaklı olabilir. Yine 18 panel güzel bir top. Bence bu fiyatlara, yani fiyat bandı da 350 lira civarında bu fiyata alabileceğiniz güzel toplardan birisi. Derisi de gerçekten güzel ama bir tık sert gibime geldi. Bilmiyorum, artık siz kullandıkça bakabilirsiniz. Öğrencilerimiz rahat bir şekilde kullanabilir. Evet, Helix markası kendini geliştiren marka, uygun fiyat performans toplarından bir tanesi. Dikişli topumuz, az önceki toplarımız hep dikişliydi. Voit haricinde Starion da ve Voit yapıştırma. Bu da dikişli topumuz arkadaşlar. Özel el dikişli. Bunların hepsi el dikişli. Bir hazır dikişli var. Yani makine dikişli. Bir de el dikişli toplar. Şu an burada hiç makine dikişli top yok arkadaşlar. Hepsi el dikişli. Haberiniz olsun. Helix Rise topumuz da güzel. Fiyatına göre bence çok iyi. Yani fiyatı uygun, 300 lira civarında arkadaşlar. Bence bu fiyatı alabileceğiniz 10 numara toplardan bir tanesi. Çünkü bu fiyata top kalmadı. Malum toplar artık gitgide artıyor. En uygun bizim sitemizde alabilirsiniz. Hobi amaçlı yazıyorsa o toplar ya piknikte ya da işte arkadaşlarınızla birlikte gideceğiniz normal ortamlarda oynayabileceğiniz toplar. Bunlar ise sert zeminde oynayabileceğiniz toplar. Dediğim gibi bunun da Pakistan'da üretilen bir top. Güzel bir top. Arkadaşlar 18 paneli var ve diğerlerine göre bunun şişirme uyarısı 3-4 laps arasında olacak arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bence bu fiyata alabileceğiniz en iyi toplardan bir tanesi de Helix Rise alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle bırakıyorum Helix'i de. Sıra geldi. Mini voleybol topunu en sona tanıtacağım. Summit'in 250 en çok satan toplardan bir tanesi de bu topumuz. Yerli bir top. Evet arkadaşlar, yerli üretim mükemmel bir şey. Adamlar yapmışlar. 8 paneli var. Ağırlığı 268 gram ağırlığında, soft bir derisi var. Havasını az vurduğunuz zaman, yani 4-5 laps arasında vurduğunuz zaman mükemmel bir yapıya sahip olacak. 10 numara bir top. Bence bunu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Okullarda kullanabilirsiniz. Bu da yapıştırma bir top. Yerli üretim olduğu için desteklenmesi gereken bir top. Summit firması bence bu işi yapmaya başlamış. Şimdi bu topların yenisi çıkacak. Derisini değiştirmişler. Görüştüm firma sahibiyle. Derisini değiştirmişler. Mükemmel bir top olmuş. Gerçekten de alabileceğiniz bu fiyata, özellikle 280 lira civarında herhalde, o civarlarda ya da 300 lira, bu civarda alabileceğiniz en iyi toplardan bir tanesi de Summit 250 VLB 250 topu. Bu da yapıştırma Voit, Starion ve şu an elimde gördüğünüz Summit topu yapıştırma toptur. Diğerleri dikişli top. Evet arkadaşlar, Şu anda toplarımızı bu şekilde yerleştirdim. Diyeceksiniz ki öğrencilerin kolları ağrıyor hocam. Ya da ilkokul çocukları ya da ortaokul çocukları. Ben bunlara nasıl bir top alırım? Arkadaşlar bunlara mini voleybol topu alacaksınız. Yani 4 numara olarak geçiyor. Hemen hemen yapısı aynı ama gramajı çok düşük. 200 ile 220 gram arasında bir top. Mükemmel bir top. Özellikle derisi süper soft bir deriden yapılmış. Yumuşak kadifemsi bir dokusu var. Bu topu okullarda kullanabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla ilkokul, ortaokul ve liselerde çocukların kolları acıyor, ben kullanmak istemiyorum diyorsanız kullanabilirsiniz. Sert zeminde de kullanabiliyor. Bakın arkadaşlar bu topun üzerinde de Student Kids Ball diyor. Yani öğrenci topu. Çocuklar için öğrenci topu, oyun topu arkadaşlar. Bu topu kullanabilirsiniz. 8 panel. Bakın arkadaşlar 8 panel ve yapıştırma. Mükemmel bir top. İnanın var ya, mini voleybol topu zannediliyor ki işte küçük yaşlar için alınacak, oynanacak. Hayır. Bizim çocuklar için de oynayabilirler. Voleybolun sevmesini istiyorsanız, kollarını acıtmasını istemiyorsanız mini voleybol topları alabilirsiniz. Tabii daha kaliteli toplar da var fiyat aralığı olarak. Bu da kaliteli, yanlış anlaşılmasın. Fiyat performans topu. Özellikle bu da 350 lira civarında olması lazım. 350-400 arasında geziyor. Bence eğer ki öğrencilerinizi seviyorsanız, düşünüyorsanız bu toplardan alabilirsiniz. Öğrencilerinizi hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 8 tane top saydım burada. Bu 8 topun genel özelliği hepsi 3 astar, el dikişli, 3 topumuz yapıştırma ve Pakistan üretimi Summit toplar Türkiye'de üretiliyor. Bursa'da fabrikamız var. Orada üretiliyor arkadaşlar. Bizim olduğu için bizim diyorum arkadaşlar. Fabrikamız var. Ülkemize ait desteklenmesi gereken en iyi top hangisi derseniz en iyi top sizin kullandığınız ve sevdiğiniz toptur arkadaşlar. Bu topların hepsi iyi, gayet güzel. Okullarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bir dahaki sefere basketbol toplarını tanıtacağız. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olunuz. Kendinize çok iyi bakın.